Pardon. Ee, şey amcamın benim kolu kopmuştu. Annem de hastaneye gidiyormuş. Dakikam da yok. Acaba annemi arama şansım var mı sizden? Dak ya hayat memat meselesi gerçekten. beş yüz otuz yedi. Ya şey böyle olay olmasaydı hiç şey yapmazdım da. Doğru doğru.
Tamam.
Kusura bakmayın ya, vaktinizi aldım.
Yok, önemli değil.
Alo. Şeyimiz ne yaptın? Dün akşam verdiğim maçların hepsi yattı. Param boşuna gitti. Yok oğlum, bugünün maçları ne? Fenerbahçe Gal Fener'in maçı var ya. Oranları ver. Kesin iddia garanti tutma garantisi varsa. Arkadaştan arıyorum bir tane. Dakikam bitti de.
Başka bir şey için aramayacak mıyım?
Şey veriyorum abla bir saniye. Dakikası bolmuş da bire üç basıyoruz garanti diyorsun, beş yüz lira yatırıyoruz, beş bin lira alıyoruz. Tamam. Sağ ol Şeymus. Şeymus.
Yani yalan söylemenize gerek yoktu.
Doğru. Şey dakikanız var değil mi?
Var tabii, konuşabilirsiniz.
Şeymus.
Sıkıntı yok da yani direkt söyleyebilirdiniz.
Doğru. Dakikası varmış da akşam teyzenin düğünü de vardı senin, ne yapacağız? Tamam, iddia şey yapalım. Tamam. Sağ olun. Hadi bay bay. Şeymus. He? Tamam tamam. Sesini alamıyorum. Hadi bay bay. Şey çok teşekkür ederim ya. Hayat.
Ee, önemli değil. Evet.
Şey amcamın kopmuş.
Kolu koptu.
Annem hastaneye gitmiş. Benim de işte hayat memat meselesi olarak bunu Şeymus'u aramam gerekiyordu da.
Ha, okey, tamam.
Siz yanlış anladınız galiba. Şey, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Sizin iddia oynuyor musunuz? Kaçak maçak.
Yok, <laughs> yok.
Elimde garanti maçlar var da.
Yok, teşekkürler.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim. Şey pardon. Ee, annem hastaneye kaldırmışlar da bacağı şey yaralanmış, kopmuş. Babam hastaneye götürmüş de onu. Sizi birine benzettim. Maskeniz o değilsiniz değil mi? Ha yok, o değil. Ha işte hastaneye aramak için anneme telefonunuzu kullanabilir miyim? Dakikam kalmamış da. Ben numarayı söyleyeyim, yazın hatta. Alo. Neredesiniz? Ha Ahmet'in mi bacağı koptu? Şeymus. Oğlum ben de annemin zannettim. Dün verdiğim maçların oranı tutmadı. beş yüz lira yatırdım, üç yüz lira geri aldım. Bugün Fener'in maçı var, iddiayı versene oranı. bire iki mi basacağım? Yok oğlum. Abladan aldım bir tane hastaneye diye. Kimse vermiyor iddia oranı isteyince. Ha al şey dakikanız var değil mi? Hemen veriyorum. Kaç? bire iki. Tamam, halı sahayı ayarladım bakacağım. Pişti bitti. Tamam. Dakikanız var değil mi? Şeymus, ablanın dakikası varmış biraz daha. Dur bir şey onu da söylesene oranı diğer maçın. ikiye üç. Tamam, beş yüz lira atıyorum, bin lira alıyorum. Hadi bay bay. Şey çok sağ olun. Kimse vermiyordu da şey olarak hani has yani evet, gülmeniz biraz kusura bakmayın, çok şey oldu. İddia da.
Ee, şey dakikanız var mı acaba ya? Annemin kolu, babamın kolu kopmuş da annem de hastaneye götürmüş onu. Ben de ulaşamıyorum, dakikam yok burada.
Tabii. Acil.
Şey numarayı söyleyeyim ben. Ya aciliyetten olmasa istemezdim ya, kusura bakmayın valla. Ee, şey beş yüz otuz yedi. Ha?
Kolu, Kolu mu?
Ya kolu mu?
Kolu kopmadı.
Ha kolu koptu dedi, çıktı mıktı dedi de. Şunu tutar mısınız bir? <clears throat> Ben ben Eren. Başka numaradan arıyorum. Şeymuz. Oğlum dün verdiğim maçların oranı tutmadı. beş yüz lira yatırdım maça. dört sıfıra indim. Ya arıyorum arıyorum açmıyor. Şeymuz. Bugünün Fenerbahçe'nin maçı vardı bugün. Fener'in maçın oranları versin ama garanti olanları ver. Boşuna gitmesin maç. Ha? Şeymuz.
Pardon. Kolu kopmamış mıydı?
Şeymuz kolun...
<laughs> Yok yok, daha fazla dakikam.
Şey dakikanız var mı acaba, konuşalım mı? Şeymuz kapat, oranı at tamam mı bana? Hadi bay bay. Oran oran. bire sıfır sıfıra bir. Valla Şeymuz'u aradım da. Hmm, Şeymuz'u aradım da. Pardon. Siz sigara mı içiyorsunuz? Ha, açık havada içiliyor mu? Ha tamam. Adını dağlara yazdım yarim. Abi. Müzik mi dinliyorsun? Şey, çok pardon şey. Şimdi ben bir şey YouTube videosu çekiyorum. Hiç böyle siz konuşurken yanınıza geleyim. Siz de tanımamazlık yapın, tepki verin. Ha, tamam. Niye kabul etmediniz? Ha, tamam. Ekonomi çok iyi ya. Ekonomi.
İyi mi?
İyi mi?
İyi değil ki.
Bilmiyorum ki abi, böyle insanlar geziyor ya, iyi gibi geldi de bana.
Ya o adamlar ne yapsın? Streste hepsi geziyorlar. Ya millet geçinemiyor ya. Bir kişi burada geçinemez İstanbul. Bir yumyayla valla geçinemez. Dört kişi çalışacak ki bir ev bassın. Zor. Sen evin burada mı?
Yok abi karşıda ya. Öyle arkadaşım bekliyorum da.
He he, onu bek.
Allah. Sen ne yapıyorsun abi?
Gezmeye mi gelmiş?
Gezmeye geldim ben de.
Nerelisin?
Isparta abi sen? Adıyaman. Adıyaman'ın nesi meşhur abi?
Tütünü. Ee, az önce söylediklerimin hepsi şeydi de. Şeyimizi aradım gerçekten de.
Tamam.
Şeyimizle konuştum.
Anladım.
<laughs> Şey de, deli rolü yapıyorum da kamera şakası yapıyorduk da size.
<laughs> Anladım.
Şurada da kameramız var. Aslında hepsi bir... Evet el sallasak nasıl olur? <laughs>
It's all about humanity. About humanity.
Ee, bizim abone yorumlarımız var da YouTube'da takipçilerimiz var. Hani absürt olmayan şeyleri bir anda gidip hani sigara içiyorsunuz ya, onu sormak istedim öyle. Ee, kameramız da şurada, abimin arkası. El sallasak alır mı? Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram hesabımı hiç takip etmiyorsunuz. Çok kırılıyorum. YouTube'daki de benim, Instagram'daki de benim. Yani gidip takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar beni spor salonunda, ekmek almaya giderken fırında, sizin kendi mahallenizde görebilirsiniz. Beni görünce böyle sanki öcü görmüş gibi bakıyorsunuz. Bunun burada ne işi var diye. Hani ben de insanım. Buradaki real hayatım, YouTube'daki de real hayatım. Hani varım çünkü YouTube'da ondan varım. Hani beni görünce bir selam verin, ondan sonra gidin. Hani böyle bakıp bakıp bunun burada ne işi var demeyin. Spor salonunda aynısını yaşadım iki kişi tarafından. Ekmek almaya giderken fırında da aynısını yaşadım. Bunları yapmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Cidden yapıyorlar artık, canım sıkılıyor böyle.